Azından yani hiç olmazsa surelerle mesela 2 rekat namazı, 3 rekat hangi namazı olsa olsun kıldırırım. Yani ille de küçük surelerle, küçük kısa ayetlerle kalmayız yani. O seviyede de namaz kıldırabilirim. Onların istedikleri şekilde.
Evet.
Yani bunlar niye bunu soruyorlar? Çünkü istiyorlar ki her rekatında bir sayfa okunsun.
Evet.
İstiyorlar. Yani bizim <laughs> Türk camilerinde olduğu gibi hemen Kul huvallahu ehad'la bitirmeyelim. İnna ataynâkel kevser'le bitirmeyelim rekatı. Yani onlar bu çok az. Hiç tatmin etmiyor yani bu insanlar. Onu zaten böylesini imam yerine koymazlar. Koymuyorlar.
Biliyorsun Ramazan'da da hafızlar her birer cüz okurlar. Yani şeye kadar.
İşte onlar da teravih namazlarında mukabeleyle teravih kılıyorlar.
Tabii.
Yani şimdi Türkiye'de de başladı mukabelelerle elbette. Çok önceden de var
Var var elhamdülillah var.
Hatimle kıldırıyorlar.
hatimlerle.
Bir ara bizde de oldu ya, hatimle yaptılar camilerimiz ama
Mukabele diyorum, hatimle.
İşte bizde dedikodu çok.
Ki bu en güzeli.
Dayanamıyoruz diyenler çıkmış. Onun için vazgeçtiler.
Biz dayanamıyoruz. Neden? Çünkü biz sabah erken çıkıyoruz, geç işten çıkıyoruz. Yani erken sabah işe başlıyor. Çok çalışıyoruz. Çok çalışkan bir milletiz.
Elhamdülillah.
Bu güzel bir şey yani güzel bir sıfat çünkü çalışmak da ibadettir. Peygamberimizin ifadesi. Bu var ki dünya ile ahiret dengesini biraz zor buluyoruz. Yani dünyaya çok çalışkan bir millet olduğumuz için çok çalışıyoruz ve ibadete takatimiz kalmıyor. Ondan sonra da teravih namazına hatimle <laughs> kılınan camide teravih namazı bize zor geliyor. Normal bir şey. Zor geliyor. Çünkü sabah erken çıkmışsın, 6'da 7'de çıkmışsın işten, ayrılmışsın işten. 10-12 saat çalışıyorsun. Beden taşıyamaz. Bir de üstelik teravihe gidiyorsun. Bir de oruç da tutuyorsun. Yani o yüzden Ramazan'da biraz çalışmayı azaltmak lazım.
Evet.
Veyahut da öyle bir iş etmeliyiz ki o kadar 12 saat, 10 saat çalışmaya gerek yok. Devlet senden 8 saat istiyor çalışmayı. Bir saatinde zaten mola veriyor. 7 saat çalışacaksın. Ha, işinin hakkını vereceksin. Ama ibadetine zarar verecek bir şekilde değil. Ailene zarar verecek bir şekilde değil. Burada görüyoruz. Anası babası var çocuklar. Ama anasız babasız büyüyorlar. Anası babası var. Fakat baba gidiyor çalışıyor 10 saat, 12, 13, 15 saat geliyor uyuyor. Evde bir tek uyuyor. Başka bir şey yaptığı yok. Çıkıp gidiyor. Anne de 3-5 tane çocukla zaten kafayı yemiş artık uğraşamıyor.
O çocuklar anası babası var ama anasız babasız büyüyor. Bu çok büyük bir tehlike. Bu bizim Müslüman çocuklarımız. Ben bunu görüyorum burada. Burada var bu.
Aynı bahsettiğiniz şeyler var zaten. Şu anda gene devam ediyor.
Burada var.
Artık biz emekli olduğumuz
Ama ben
Anne baba
için
görüyorum bunu.
çalışıp, anne baba birlikte çalışıp çocuklar evde yalnız kalanlar çok yani.
göremiyoruz.
Anne baba Allah Teala kıyamette
İşçi yok zaten.
İş kalmadığından.
sen bu çocuğu
İş kalmadığından.
Evet tabii tabii.
en pahalı elbiseyle mi giydirdin?
Tabii iş kalmadığından canım.
Sormayacak. Bakın Allah Teala hesap gününde hiçbir babaya oğluna en pahalı ceketle mi giydirdin, en güzel takımla mı giydirdin, en güzel pantolon, ayakkabıyla mı giydirdin sormayacak. Sormayacak. Elbette ki her baba evladın, çocuğun elbisesini alacak, her şeyini giydirecek, doyuracak. Ama buzdolabı gibi doldurmayacak. Evlat buzdolabı değil. Evladı yetiştirecek. Babanın çocuğuna en güzel mirası ona güzel ahlak vermesidir. Ona güzel ahlakı bırakmasıdır. En güzel mirası. Eğer bir baba evladına ahlakı vermemişse ister dünyaları vermiş olsun faydasız. Allah Teala bu ahlakı soracak. Dünya malını sormayacak. Bu çok önemli. Burada sohbetimizi bitirelim. Zamanımız da bitti çoktan. Allah bizleri ilim yolunda, ilim meclislerinde, zikir meclislerinde ayaklarımızı sabit kılsın. Daima böyle meclislerde bulunmayı bize nasip etsin. Her zaman da bakın şurada bir parantez açarak duamın içinde duyduğunuz yerde, yani yarın akşamı Aziziye Camisi'nde sohbet var. Gidiniz. Ertesi akşam Süleymaniye Camisi'nde sohbet var. Filan saatte filan kişi yapacak. Filan kişi yapacak da önemli değil. Gidiniz. Mevlana Camisi'nde, Fatih Camisi'nde, hangi camide olursa olsun, filan evde, filan kişinin evinde, filan yerde sohbet yapılacak diye hadis dersi var, tefsir dersi var, fıkıh dersi var diye duyduğunuz halde davet edildiğiniz zaman zaten vaciptir gitmeyi. Gidiniz. Tavsiyem, size karşı nasihatım, sizden yaşça daha küçüküm ama Peygamberimizin hadis-i şeriflerine dayanarak bunu söylüyorum. Çünkü burada demiyorum ki size sadece benim sohbetlerime, yani burada bizim sohbetlerimize katılın. Mutlaka ben bile cumartesi akşam filan cemaatin sohbetleri var filan evde. Salı akşamı filan yerde dersler var. Gidiyorum. Ben bile gidiyorum, katılıyorum oralara. Yani neden? Çünkü Peygamberimizin hadis-i şerifinde İlim müminin yitik malıdır. Nerede bulursa oradan alsın. Nerede bulursa orada alınız diyor Peygamberimiz. O yüzden elbette ki orada samimi bir cemaat, ortam, samimi bir ihlaslı ilim sahibi bir hoca efendinin rahlesinin karşısında ben oturmaya razıyım. Her zaman oturmuşumdur, oturmaya da çalışırım. Hiçbir zaman sadece buraya bizim sohbetleri dinlemeye geliniz demiyorum. Her yere gidiniz, öğreniniz, dinimizi öğrenmeye ve yaşamaya, anlamaya çalışınız.
Hocam onu sesli alıyor musunuz şeye?
Şu an kayıt oluyor.
Kayıt oluyor mu?
Bunu ben her hafta
Onu başkaları dinleme, hanımların dinleme şeyi olabilir mi böyle bir kaset?
internete girip YouTube sayfasındaki Sevgin Karani benim ismimde bütün sohbetlerim var. Başka Maide İrfan Facebook sayfası. Şimdi anladığımı bilmiyorum. Anlıyor musun beni ama internet olduğu zaman ben sana nasıl olduğunu gösteririm. Bu sayfalardan bu sohbetleri dinleyebilirsin. Bunların dışında zaten yaklaşık 10 sayfa daha bu dersleri ben yüklüyorum ve bir hafta içerisinde Allah'ın izniyle, burada methetme demiyorum, methetme olsun diye demiyorum, 100 ile 150 kişi bir hafta içerisinde bu sohbeti, bu meclisin dışında dinleyenler oluyor bu dersleri. Elhamdülillah. Bu sadece birkaç memleketten oluyor. Yani hem Türkiye'den olanlar var, Bulgaristan'dan var, Almanya'dan var, İngiltere'den var. Yani gerçekten ben bunu size sevinerek söylüyorum.
Ufak bir kağıt varsa yazalım onu da ben evdekilere bir duyurayım onu.
Methetmek amacıyla değil. İnşallah ileriye doğru
Gençler yani biz onu biliyorsun bazıları bilgisayardan benim gibi anlayan yok yani.
bunları <laughs> doğrudur, doğrudur.
Doğruyu söylemek lazım değil mi?
Biliyorum, bunları elbette bu meclislere katılamayacak, gelemeyecek. Elbette biz burada akademiksel bir seviyede ders sohbet vermiyoruz. Dilimiz döndükçe, elimizden geldikçe bizi anlayabilecek şekilde, seviyede bir dersler, sohbetler yapmaya çalışıyoruz.
Yani Sevgin dediniz değil mi?
Sevgin Karani.
Sevgin Karani.
Evet.
Mesela Karantina.
Evet.
Evet.
Allah cümlenizden razı olsun.
L mi? Sonu L mi hocam?
Efendim?
L. Sonu L mi? Sevgil.
Sevgin.
G. N.
Ne?
Ne sonu ne?
Sevgin. Tamam.
Sezgin var ya.
Sevgin. Tamam.
Sezgin var ya.
Tamam.
Sezginin gibi sevgin.
O kadar. Evet.
Z yok.
Türkiye'de Sevgin ismi meşhur değil. Yok zaten. Sevgi, sevgi, gi bayan ismidir.
Vardır mutlaka da. Evet.
Ama Bulgaristan'da Sevgin var.
Ne koyuyorsun? Sevgin oluyor. Tamam.
Bu çok güzel bir isim yani. Sevgin, sevgiden gelir çünkü. Sevgi ismi.
Güzel bir söz.
Evet. Allah cümlenizden razı olsun.
Allah sizden razı olsun.
Allah razı olsun hocam.
Allah rızası için, dualarımızın kabulü için, şehitlerimizi, meftalarımızın mübarek gecede ruhları için El Fatiha. Allahümme salli ve sellem.